Selamlar sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Bu hafta sizler için özel bir hafta. Çünkü Merkür Retrosu burcunuzda başlıyor. Bu da içsel bir gözden geçirme süreci olabileceğini gösteriyor. Ayrıca Venüs de burcunuza geçiş yapıyor. Kendinizi çok daha çekici ve karizmatik hissetmenizi sağlayabilir bu. Haftanın detaylarına hadi şimdi birlikte göz atalım. Öncelikle Venüs'ün Başak Burcu'na geçişi tüm gözlerin sizin üzerinizde olacağını gösteriyor. Venüs zarafetini ve çekiciliğini böyle artırarak seni böyle ışık saçan biri haline getirecek. İster dış görünüşünde değişiklik yap, istersen tarzını yenile. Bu hafta estetik anlamda kendini ifade etmek için güzel bir zaman. Ayrıca bu süreçte kendine olan güvenin de artacak. Kendini ifade etmeye olan güvenin artacak. Ve çevrendeki insanlarla ilişkilerinde de çok daha sıcak ve samimi anlar yaşayacaksın. Yine Merkür Retrosu başlıyor. Bunun yanı sıra bu seni birazcık daha içe dönük hale getirebilir. Kendi kimliğin, işte kişisel hedeflerine ilgili bir geçmişi gözden geçirmen gerekebilir. Eski defterleri kapatmak ve eskiden yaptığın hataların sonuçlarına bakmak, belki onlardan ders çıkarmak için güzel zamanlar ama bu. Özellikle de kendinle ilgili düşündüğün planlarla değişiklik yapmak gibi bir fikir varsa aklında bu konularda aceleci olmamaya özen göster. Belki bir işte saç değişikliği yapmak istiyorsundur ya da herhangi başka bir kendinle alakalı değişiklik. Bir bunlarda aceleci olmadan yavaş ilerleyerek karar vermeye çalışman, hatta mümkünse Merkür Retro'dan sonra hareket etmen çok iyi olur. Bu dönemi daha çok böyle geçmişin izlerini temizleyip şimdi geleceğe dair ve bugüne dair aslında yeni bir sayfa açmak için kullanabilirsin. Bunun için çok daha etkili olur senin için. Güneş ve Jüpiter arasında 60'lık bir açı olacak. Bu hafta gizli kalmış yeteneklerini keşfetme zamanı ve içsel anlamda da bir aydınlanma yaşayabilirsin. Bu hafta belki fark etmediğin bir yeteneğin ortaya çıkabilir. Belki spiritüel bir farkındalık kazanabilirsin. Kendi içsel yolculuğuna çıkmak, böyle ruhsal olarak büyümek için bunu kullanman çok iyi olur. Kendi iç dünyana dönüp huzuru ve mutluluğu orada bulmaya çalışacağım bir hafta olacak senin için. Merkür ve Venüs de bir kavuşum haline gelecek. İkisi de Başak Burcu'nda, senin burcunda olduğu süreçte ve bu hafta gerçekleşecek bu. Bu senin için zihinsel ve fiziksel anlamda bir yenilenmeyi beraberinde getirebilir. Bu hafta bir projeye başlamak, kendini daha iyi ifade etmek, belki bir geçmişten gelen bir projeyi revize etmek için bir fırsat çıkabilir karşına. Kendine dair yeni şeyler keşfedebilirsin, kendini çok daha iyi anlayabilirsin, kendinle iletişimde aslında güçlenip kendi değerini fark edebilirsin ve çevrendeki insanlarla da güçlü bağlar, böyle güçlü iletişim bağları kurmak için güzel bir hafta olacak. Bu hafta ayın hareketlerine ve sana olan etkisine bir göz atalım istiyorum. Haftaya Ay Aslan Burcu'nda başlıyoruz. Bu seni biraz içe kapanmaya ve kendi iç dünyana dönmeye, kendi içindeki böyle ışığı keşfetmeye yönlendiriyor. Geçmişle hesaplaşmak, içsel temizlik yapmak, böyle ruhsal arınma için güzel bir zaman olacak. Bunu bu açıdan değerlendirebilirsin. Salı günü Ay Başak Burcu'na geçiyor. Yani senin burcuna geçiyor. Bu enerji böyle seni daha canlandıracak ve kendini daha iyi ifade etmeni sağlayacak. Kendi projelerine, kendine, kişisel hedeflerine çok daha fazla odaklanabilirsin. Aslında Salı gününden Cuma'ya kadar olan kısımda ne istediğini keşfetmek için çok güzel zamanlar olacak. Kendine dikkat etmek ve kendini geliştirmek için bu haftayı lütfen kullan sevgili Başak. Cuma günü ise Ay Terazi burcuna geçtiğinde finansal konular artık ön plana çıkıyor. Bütçeni gözden geçirmek, maddi durumunu iyileştirmek, maddi konularla ilgili planlar yapmak için gayet uygun zamanlar. Aynı zamanda ilişkilerinde de denge ve uyum arayışın çok daha fazla artabilir. Hafta sonuysa Ay artık Akrep Burcu'nda olacak. Bu da senin için iletişim, öğrenme ve yakın çevrenle ilgili konularda hareketlilik getiriyor. Kısa yolculuklar, yeni bilgiler öğrenmek, belki yakın çevrenle, kardeşlerinle iletişimi artırmak için güzel zamanlar, çok daha böyle derin sohbetler edebileceğiniz zamanlar olabilir. Zihnini beslemek için, böyle merakını gidermek için belki de etkinlikler yapacağım bir hafta sonu olabilir. Sevgili Başak, bu hafta kendine dönme ve yenilenme haftası olacak senin için. Hem içsel dünyanı keşfedeceksin hem de dış dünyada parlamaya devam edeceksin bu hafta. O yüzden lütfen kendi potansiyelini fark et ve onu en iyi şekilde kullanmaya bak. Eğer astroloji ile ilgili çok daha fazla bilgiye ulaşmak isterseniz Instagram hesabıma beklerim. Didem Tekkan ismiyle bulabilirsiniz. Orada her sabah günlük burç yorumlarını paylaşıyorum. Böylece gününüzü nasıl geçirmeniz gerektiğine dair küçük ipuçları bulabiliyorsunuz. Akşamları ise gökyüzünde neler olup bittiğine dair, neler olabileceğine dair, gezegenlerin hangi burçta, hangi enerjiler olacak, bunların hepsini detaylıca anlatıyorum ve böylelikle de ertesi gününüzü planlamış oluyorsunuz. Ayrıca haftalık burç yorumları ve özel böyle astrolojik olaylarla alakalı içerikler de her zaman paylaşıyorum. Astrolojiyi seven herkesin hoşuna gidebileceğini ve sizler için böyle iyi şeyler bulabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden sizi Instagram hesabıma da bekliyorum. Ayrıca benden danışmanlık almak isterseniz yine bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Yine Instagram üzerinde Shopier linkim var. Orada danışmanlık çeşitlerini ve fiyatlarını da görebilirsiniz. Şimdi her hafta olduğu gibi bu haftaya özel bir çalışma yaparak birlikte bu enerjilerle uyumlanacağız. Merkür Retrosu bu hafta başlıyor biliyorsunuz. Bu da geçmişle alakalı konuları gözden geçirmek, eski yaraları şifalandırmak için güzel zamanlar. Şimdi o yüzden bununla alakalı beraber bir çalışma yapalım istiyorum. Dileyenlerle beraber hazır olduğunuzda lütfen yerinizi alın, başlayalım. Rahat bir pozisyonda oturun. Dilerseniz uzanabilirsiniz.
Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Bu çalışma boyunca odaklanacağımız konu geçmişi şifalandırmak ve eski enerjileri serbest bırakmak olacak. Birkaç derin nefes alarak başlıyoruz. Nefes alırken temiz ve taze enerjiyi böyle her nefesle içeriye çekin. Nefes verirken eski ve size artık hizmet etmeyen enerjileri serbest bırakın. Bu nefes alışverişini şimdi birkaç kez tekrarlayın. Her nefes alışınızda temiz ve taze enerjiyi içeriye çekerken her nefes verişinizde eski ve size artık hizmet etmeyen enerjiyi serbest bırakın. Şimdi geçmişte sizi üzen, hala etkisini hissettiğiniz bir anıya doğru yolculuk yapacağız. Bu anının yüzeye çıkmasına izin verin lütfen. Aklınıza gelen ilk anı olabilir bu. Ancak kendinizi bunun içinde kaybolmuş hissetmeyin. Sadece bir gözlemci gibi izleyeceğiz bu anıyı. Bu anıyı gözlemlerken zihninizde bir ışık olduğunu hayal edin. Bu ışık sevgi ve şefkatle dolu bir enerji yayıyor ve bu ışığı o anıya ve o dönemdeki kendinize doğru göndereceksiniz. Şimdi bu ışık orada kalan tüm negatifleri, enerjileri ve acıyı temizliyor ve şifalandırıyor. Bu anıyı zihninizde canlandırmaya başlayın ve zihninizde canlandırırken o ışığı da oraya göndermeye ve onu temizletmeye, şifalandırmaya çalışın. Şimdi derin bir nefes alın ve bu derin nefesle beraber bu ışığın tüm bedeninizde yayıldığını ve tüm bedeninizle beraber sizi şifalandırdığını hissedin. Geçmişten gelen herhangi bir duygu olabilir, bir anı olabilir. Bunun da tamamıyla o ışıkla kaplandığını hayal edin. Ve şimdi bu anıya teşekkür edin. Ondan öğrendiğiniz dersleri kabul edin. Onu serbest bırakmaya hazır olduğunuz zaman zihninizde onu böyle çok güzel bir balon gibi havaya bırakın. Ve siz de peşinden bakarak gökyüzünde onun uzaklaşmasını izleyin. Bu sizin geçmişin sizi tutan bağlarından özgürleşmek için bir sembol olacak. Bunu dilediğiniz her anı için yapabilirsiniz. Geçmişte takılı kaldığınız, artık belki de bağlarından böyle özgürleşmek istediğiniz her anı için önce zihninizde hayal edin, sonra onu ışıkla çerçeveleyin, sonra balon haline geldiği zaman onu iplerinden salarak gökyüzünde uzaklaşıp kaybolmasını izleyin ve ona size öğrettikleri için teşekkür edin.
Bu hafta belki de aklınıza geldikçe yapmak isteyeceğiniz veya yapacağınız, belki böyle oturup düşündüğünüzde aklınıza gelen geçmişten gelen konularla alakalı yapmak isteyeceğiniz bir çalışma olabilir bu. O yüzden paylaşmak istedim. Şimdi yavaşça nefesinizi düzenleyin ve kendinize de teşekkür edin lütfen. Yavaşça gözlerinizi açarak geri dönebilirsiniz. Bu hafta boyunca Merkür Retro'nun etkisiyle eskiyi serbest bırakma, yeniye yer açmak için fırsatlarınız olacak. O yüzden bunu değerlendirin. Geçmişi şifalandırmak için güzel zamanlar ve bu sizin gelecekteki yolculuğunuz için de önemli olacak. Bu hafta her an çok daha hafif ve çok daha özgür hissetmenizi diliyorum. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiler, hoşça kalın.